Doğduğun şehri üç kelimeyle anlatır mısın?
Başkent Ankara benim. Sensiz çok dar yerim.
Başkent Ankara benim. Sensiz çok zor yerim.
Ergenlikte yaptığın en saçma şey. Bir çocuğa göğüslerimin fotoğrafını atmak oldu. En saçma şey buydu yani. <laughs> Daha saçma. Sonra herkese etiket oldu biliyorsun. <laughs> Herkese. Ben sevdim. Teşekkür ederim. Aynen.
Ah pisler, ah onu hiç sorma, sigara içiyorlar, zıkkım içsinler de. Onu öyle tükürüyorlar ya, mikroplar. Ona çok kızıyorum ben. He bir de öyle derler, bir de koh diller, pislikler. Ne arayayım anam kızım, Allah'a kurban olayım. Eskiden böyle yoktu. Eskiden saygı vardı. Bir erkeklerde falan dingil düzen vardı. Şimdi hiç yok. Maşallah erkekler olmuş birer avrat. Kadınlar olmuş birer herif. Şunların gidiklerine bir bak işte, ben yalan söylemiyorum daha. Şimdi erkekler avratları açıyor cılı cıplak. Bir de koluna girip gidiyor. Öyle ne, hay şerefsiz. Senin onu bir de akşam alıp koynuna yatacak. Utanmadan millete teşhir ediyorsun sen onu.
Are you married?
Yok, bekarım. No. No marry. Tek tabanca. Tak tak tak.
How old are you?
Ha, 44.
You should get married.
Mary bulamadım. Bana da yardımcı ol da o bir tane bul orada. Bir tane kör topal bulun orada bana işte. Sorry. Kör topal. Yaşlı. Bul bana bir tane. Ha böyle kör böyle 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 yürüsün. Nefes yeter. Aşık Veysel. Ben söylersem kendine jilet atarsın ya.
Bedelli askerlik hakkında ne düşünüyoruz? 18 milyar bedelli askerliğe veriyorlar. 8 milyara gitsin, organını kestirsin o veren vatandaşlar. 10 milyar cebine kar kalır.
Cebine koysun geçsin takılsın valla.
O kestirdiği organı da cerrahtan istesin, onu kolye yapar boynuna asar yani.
Takar yani, yapan adam zaten utanmaz. Geçsin onu da yapsın.
Aynı şey yani.
Bedelleri istemiyoruz.
Sure falan okumadan yatarsa karabasan şeytan basar seni. Hem benim çok basık. Vallahi bak samimi söylüyorum. Çok beni basık. Böyle elimi kaldırışım kaldıramam. Kolumu kaldırışım ederim yalnız.
Bu memleketin gerçekten en has, en delikanlı adamları her zaman Adana'dan çıkmıştır. Onlara da hak verin. Anlatabildim mi? %98 nem, 65 derece sıcaklıkta 3 ay boyunca yaşarsan ayağı ayağına değdi mi böyle işte kafa yüz millet birbirine patlıyor. Ne yapacaksın abi? 65 derece abi ya, ekmek almaya aşağı iniyor, fön makinesi çalışıyor yüzüne ya. Böyle bir hava düşün yani abi, anladın mı? 3 dakika bir yolda yürüyünce insanlar artık birbirlerine sinir stres oluyor yani. Ben buradan bütün sarı mikrofon seyircilerine sesleniyorum. Bu videoyu izleyecek olanlara sesleniyorum. Özümüz de böyle, bizim yapacak bir şey yok. Hepiniz Allah'a emanet olun. Öyle ello cello değil hiçbir yer. Tamam mı? Adana'yı sevin. Biz de sizi seviyoruz. İyi günler.
Ben Nizam, buyur.
Merhaba.
Nasılsın? Hello.
Hello. I'm good, thank you. How are you?
There, yes. Thank you.
Where are you from?
Yeah, no. Rize. Karadeniz Rize. Rize, Rize.
Rize.
Rize. T.
T. Tize.
Evet, Rize. Rize.
So you're not from Istanbul?
Evet, İstanbul'da oturuyorum ben.
Okay, so can you tell me how do you cook dürüm?
Dürüm hamur. Ser, altını yak. Tak tak, süper. Ha, sağ hamur. Tamam mı? Okey.
What is the famous tea in Rize?
Rize. Yes. Çay. Tik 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 olmadı. Tak tak tak. Gördün mü? Ha, anlamadın mı? Çay. Çay, makas. Pat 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 çay.
And how do you serve it?
Aynen seriyorsun servet. Ondan sonra güneş, sıcak, kuru, tik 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 poşet. Ya bu yani illa çay mı yapacak bu yani? Demlik. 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 Su, çay. Üstüne altını yak. Ondan sonra iç. Çay.
Allah bilir, biz karışmayalım ona. Allah tahmin ya 3 ya 4. Birinci olamaz.
Şarkı yüzünden mi yoksa?
Şarkıyı da dinledim. 3-5 sefer dinledim. Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Yiğidin malı meydanda. Var ya, bunlar ot gibi yaşıyorlar. Birine konuşacakları zaman böyle oluyorlar. Sokakta dans edemiyorlar ya. Böyle komik bir şey mi var? Lan köpeğe tecavüz ediyorlar. Normal. Ben dans ediyorum bana. Kıza bak ya falan. Ne var lan? Dans ediyorum işte.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.